Selam. Arkadaşlar bugün tekrar döndüm. Ha bir de bir şey var. Buna çok sinir oldum. Bir tane videom vardı, dur bulmam <laughs> gerek. Ha. Arkadaşlar şöyle direkt yorumlara geliyorum.
1K yaptım. Ve arkadaşlar diğerini kaç K alacağız bir bakacağım.
Bu arada ben Minato, ben sana arkadaşlık oldum.
7K mı?
Kudurik oynayabiliriz.
Aynen 7K alacağız. Hemen 7K alıp geliyorum ben.
Para için yaptığın çok belli. Kardeşim işim gücüm yok.
Evet arkadaşlar 7K da yaptım. Gireyim şöyle.
Video çekiyorum.
Buraya 7K'lık.
Arkadaşlar öncelikle size bir şey diyeyim.
Ve şöyle girebiliyorum gördüğünüz gibi.
Ben bunu para için yapmıyorum.
Şimdi ne yapacağım? Buradaki neydi?
İkincisi para için yapmam için öncelikle şöyle bir şey var.
Burada 10K yapıp Rabbit'e açacağız.
Arkadaşlar izlenme görüntülenmesi 2K'yı geçmesi gerekiyor.
Görüşürüz. Ben tekrardan kazıyorum. Sonra başka şeyler de göstereceğim.
Yani benim 2K'yı 1 dolar veriyorlar ve 2K aboneye 1 dolar veriyorlar.
Bay bay. Evet gördüğünüz gibi 10K yaptım. Ve ne yapıyoruz?
Yani ben para için istesem bile yapamam yani, anlayabiliyorsunuz inşallah.
Rabbit'e tıklıyoruz. Arkadaşlar olmuyor.
Çünkü arkadaşlar bakın para için yapmıyorum. Tekrar söylüyorum.
Lan oyun bozuk.
Oradaki arkadaşımızın anlaşılmadığı bir şey yüzünden.
Ve hala deniyorum olacağına kadar. Olursa size söyleyeceğim.
Yani bakın abi para için yaptığın çok belli diyor ama bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum.
Geriye alırım videoyu. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
2K'yı geçmeden video şeyi olmuyor yani parayı vermiyorlar veya 2K aboneye geçmeden.
Gördüğünüz gibi Rabbit'i yapıyorum. Niye olmuyor? Bu Rabbit bize... Heh, oldu.
Ve ben 2K 2000 abone ve 2000 video izlenmesini asla yaşamayacağım bildiğimden dolayı amacım para toplamak değil.
Gördüğünüz gibi Rabbit oldu. Şimdi ben size her şeyi söyleyeceğim. İlk olarak kas yapın. Şöyle kas yapın.
Bunu tekrar ve tekrar söylüyorum. Arkadaşlar beni yanlış anlamayın.
Sonra direkt burada kaç diyor?
Minato kardeşim inanmayanlar olabilir.
15.
Nasıl abone? Tamam.
15 kas yapın şöyle.
Bu kanalda abone oldum kankam.
Gördüğünüz gibi.
Dur ya merak ettim.
Sonra 1 1 geliyor. Ben petlerim hala var.
Video yok mu? Bra.
Ondan
Arkadaşlar bu arada şuradaki kardeşimiz var ya, Kudrik.
ondan meyve alıyor. Sonra 15'ten yaptıktan sonra burada ne yapıyorsunuz?
İsmini söylerse arkadaşlık atacağım.
Önce bir 200 yapın.
Bir de şunu şey yapayım.
200 yapın. Sonra burada 100 koşun.
Arkadaşlar gerçekten para için yapmıyorum da.
Zaten burada koşmak beleş.
Bunu bir uyarı olarak söylemiyorum. Gerçekten yapmıyorum veya prim falan değil.
Ama buradan yapmayın. Tabii ki de. Gidin.
Gerçekten para için yapmıyorum.
Bunu
Selam. Ha bir de arkadaşlar bilinmeyen hocam ismim MHT21NSO. Hani Krako ismini söylesin. Arkadaşlık bana atsın. Sonra ben yaparım yani. Arkadaşlığını kabul ederim ama ismini gerçekten söylesin. Şimdi bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şuradan. Ha, envanterim Robux'um da var görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz Robux'u o şeyle alacaksınız yani diyebilirsiniz. Bunu bilmeden konuştuğunuzdan dolayı bir şey demeyeceğim neyse. Arkadaşlar aslında ben bunu oradan değil bir yardım aldım aslında. Yani bakın zaten ilk yaptığımda da yani ilk bu şeyde olduğumda da Robux'um yoktu. Yani bunu nasıl aldım? Hatta Robux'suz karakterler aldım. Arkadaşım bana bir tane uygulamayı söyledi. O uygulamada biraz oynamadım daha doğrusu. Arkadaşım oradan Robux satabiliyormuş. Bu yüzden, bu sayede ben onu yaptım. İsmini söylemeyeceğim. Çünkü bu şeye giriyor yani. Ona reklam yapmış oluyorum. Bu yüzden söylemeyeceğim. Şuradan bir şey arıyorum da. Durun 2 dakika sonra. Arkadaşlar Penguen Tycoon oynayacağız. Hocam, bir de aşağıda bir tane şey vardı arkadaşlar. Kod vardı. Onun yardımıyla çok daha kolay kasabiliyorsunuz. Ben de o kodu kullanarak kastım yani görüyorsunuz 67.000. Yani fazla bir süre değil. Sadece 5 dakikada yaptığım bir şey.
Bunu alamıyorum. Bunu alamıyorum. Yeni bir dünya. Hemen bakalım. Bazen boş oluyor. Bu da bunun gibi. Ama bunlar daha fazla, tamam. Bu boş değil. Oha. Asıl amacını göstereceğim şimdi. Hayır, bu da değil. Ha. Bunlar daha fazla kıramıyor muyuz? Tamam, bu boş bir şey o zaman. Neyse, yine de almaya devam ediyorum. Bu görsel amaçlı herhalde. Bir de arkadaşlar ben biraz baktım. Böyle parkurlar falan varmış ama benim gitme imkanım yok. <gasps> Gizli adam varmış. Bakın arkadaşlar, şurada gizli bir tane adam var, alabilirsiniz. Bak, boş olmadığını söyledim. Dakikada 18 veriyor. Benim ordum mavi ordusu arkadaşlar. Rengini değiştirebiliyorsunuz bir de. Ben hepsini mavi yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Hepsi olmuyor yani. Aa, bakın mavi. Ama ben siyahım. Kendim rengini neden değiştiremiyorum acaba, neyse. Bak bu da mavi. Bunlar göç etmiş insanlar yani. Bizimkilerden değil, anladın mı? Bizden göç etmiş insanlar. Heh. Bakın göç etmiş insanlar dedim size. Yani bu yüzden rengini değiştiremiyoruz. Başka ülkelerden gelmiş. İsim değiştirme olsaydı şey yapacaktım. Aa. O bu daha hızlı. Ha, bir de şunların parçalarını bulursak iş bitiyormuş. Bakın parçaları bulursak böyle uçakla falan gidebileceğiz. Aynı şey bunda da. Ama yok, bulamıyorum. Arkadaşlar bulabilenler var mı? Varsa bana söyleyebilirim yani. Gerçekten bulamadım. Arkadaşlar YouTube İslam YouTube'ların alanı mı? Neyse anlamadım ama kuracağım. Buradan ne alıyoruz? Burada çok bir şey yokmuş. Derken YouTuber'ların evi yani o manada. Da bizim YouTuber olduğumuzu nereden bilmiyorum diyeceğim. Adamlar zaten YouTuber'mış ve oyun yapmışlar. Kırmızı ordusu. Arkadaşlar burada benim bilmediğim ama sizin bildiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Başka kişilerle oynayabilirim. Gerçekten oynayabilirim. Anam! Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama benim şeyime şey kondu, karınca. Çok tatlı. Durun alayım. Heh. Oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Çaktırmayın.
Hayat dedim, ben geldim. Hoppa. Oha, keşke gerçekten hayat bu kadar kolay olsa. Ama zor. Bu arada gerçekten yani tanıdık biri olsam daha çok iyi işler ve bana moral kazandı. Ha bir de orada demişti ya o adam. Para kazanmak için yaptığım çok belli falan. Kankam o zaman geldi başkan at kafası Samet Karataş. Tüm oyun kanalları, oyun rotası. Artık aklıma ne gelirse direkt yani gördüğüm şeyler. Başka ne var? Geldi başkanı söyledik. Babe oyunda. <laughs> Yani oyunlarda Roblox'a bakıyorum, arada görüyorum. Numarancar. Başka İ. Ay. Dım dam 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 dam. Arkadaşlar devreye arkadaşım Among Us Pro çıktı. Bra. Bugün yine ve yine buradayız. Arkadaşlar yeni başladığımızı sanıyordurun. Haberi bile yok. Ha buradan mı kullanıyoruz anlamadım ki. Hey selam, ben adam. Hadi kendini tanıt bize. Yazayım mı? Aynen, kendisini tanıtmasını isteyeyim. İyi. Bu kadar. Biraz yeni geldi ve haberi yok. Kimseye söylemeyin. Kanalın ismini söylemeyin ona. Benim base. Bra. Arkadaşlar oyunda bitirmiş biri karşısındayız. Biraz mutsuzluk geldi bize. Alamıyor muyum? Alıyorum. Aha en sevdiğim yer açılmış. Açılmış diyorum da zaten açıktı neyse. Bak bak. Ey ey abi Arda abi hoş geldin abi. Hoppa. Oğlum bundan sonra ne yapıyoruz? Bitti mi oyun? Bitemez. Arkadaşlar oyun bitmiş galiba. Benim haberim yok. Bir şeyler araştıracağız. 2 dakika falan herhalde. Çünkü oyun bitmiş olabilir gerçekten. Hemen buraya bakıyoruz. İçinde bir şey varsa hala bitmemiş demek.
Ya arkadaşlar bir şey kalmamış. Hadi ya bunu. Hah buldum. Bunları almaktan devam ediyoruz. Hah bak çıkar dedim. Ben ya araba. Ana. Araba çöp gibi. <laughs> Araba çöp gibi. Tamam burası da açıldı. Arkasında falan yok. İyi. Ben biraz şuraları büyüteceğim. Arkasında yol var. Ve ben bunu görmedim. Allah'tan biraz param var. Biraz. Çok az. Evet bunları falan da alıyoruz. Bizim arkadaş akşam olacak gelecek herhalde. Dur. Evet. Devam ediyoruz. Çok kötü. Bir kapıyı biri açtı da kim açtı diye baktım. Kimse açmadı. Korkuyorum. Ama oynamaya devam edeceğim. Eğer bir daha bana bir şey çıkarsa videoyu burada bırakıp giderim. Almadığım şey kalmadı. Mavi dedim sana. Mavi. <laughs> Ben mavi olduşum. En sevdiğim renk acaba hangisi? Ha bu arada arkadaşlar ismimi verdim ama neyse. Payam kalmadı. Paya birkaç dakika bekleyelim şunun olmasını. Ben şurada arkadaşlar bizim eleman ölmüş. Gelmişti ya. İsmini gördünüz. Dermiş. Money 24 bir para 25 bir. Nasıl güzel. Nasıl güzel. Ne kadar gittikçe o kadar pahalılaşıyor. Neden? Bir şey alamıyorum. Hoppala. Bir şey diyeceğim. En pahalı sarı olanlar en önemli diyor. Sarı olanları en önemli istedim. Ay. Yaşar, yaşar, mükemmel bir atlayış. 12.500.
Oha. Oyunu yukarı çıkartıyoruz. Arkadaşlar, oyunun bugunu buldum. Uçuyor hayvan çekeceğim. Ben arkadaşımın yanına 2 dakika bir gideyim. Kare. İyi, arkadaşım neredeydi neyse. Anam anam. Galiba buralarda bir yerlerdeydi. Neyse ya. Oyundan falan mı çıktı? Yo. Hayır, adını gerçekten gördünüz. Hmm. Hmm. Brr, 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 brr. Brr. Oh yeah. Adana merkez patlıyor herkes. Tam bir kahraman. Ayağımız yapmıyor ama buna yeti. Hop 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 yavrum. Bu saçmalık. 19.000 bekliyor. O ne ya? O yeni açmış. Hop, askeri eğitimden geldik. Hey, buna mı verdim ben 12.000 gerçekten yani? Şu şeyi mi verdim 12.000? Zamlanmış, her şey zamlanmış arkadaş. Ben bir yere gidiyorum ama nereye? <laughs> İşte geliyor özel harekat. Hop ya. Dur dur dur. Ne yaptığını asla kendini belli ettirme. Bak ne yapacağını asla kendini belli ettirme. Hop. Hoppa. Hop yallah. Evet, şimdi alabiliriz onu. Özel harekat iniyor. İndi. Şuna mı verdim? Bari bir şey yarasın. Lan nereye? İşte gel. Evet, steps. Çıkıyoruz. Yere mi iniyoruz yani? <laughs> Oo, cam cam cam. Cam cam. Hop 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 yavrum, bal yumurta bal yumurta. Arkadaşlar, bu kişi kim? Bana söylesin de. Kiralıma benziyor ama o olmayabilir. Bugünkü videomuz burada bitsin. Çünkü gerçekten çok fazla oldu. Şu sıraya bak.